Bir sporcu kafilesi var. Futbolcu, basketbolcu ve voleybolculardan oluşan 110 kişilik. Burada kız erkek ayrımı diye yapmış. Biz ona göre bir tablo oluşturursak şu şekilde oluşturalım. Erkek, kız olmak üzere. Futbolcular var, basketbolcular var, bir de voleybolcular var. Verilen bilgileri bu tabloda yerleştirelim. Erkek futbolcu sayısı kız basketbolcuların 2 katı. Kız basketbolculara x dersek erkek futbolcu bunun 2 katıymış. Erkek basketbolcu kız futbolcuların 3 katı. Kız futbolculara y dersek erkek basketbol bunun 3 katı olacakmış. 3y. Voleybolcularda kız erkek sayısı eşit. Bu iki yer birbirine eşit ve her biri kız futbolcuların 10 fazlası. Kız futbolcular y idi. 10 fazlası bunlar. Y artı 10 şeklinde yerleştirebiliriz. Tablomuzu yerleştirdik. Burada birinci bilgimiz şu. Bütün kafile 110 kişi. Önce onu yazalım. Hepsinin toplamı 110 kişiye eşit olacak. Toplarsak 3 tane x var. 3, 4, 5, 6 tane y var. Artı 10, 10, 20 sayısı var. Eşittir 110 şeklinde. 20'yi karşıya attığımızda 3x artı 6'ya eşittir 90. Birinci bilgimiz bu. Başka bir bilgi, kafilede 35 basketbolcu var diyor bize. Basketbolcular şurada. 3y artı x. Bu da 35'e eşitmiş. Bizden istenen kafilede 35 basketbolcu varsa bunun kaç tanesi kızdır? Kız basketbolcu yani x'i bulmamızı istiyor. Buna göre bulduğumuz iki denklemde y'leri yok etmemiz lazım. Yukarıda 6y var. Burayı da eksi 6y yapmak için alt tarafı eksi 2 ile çarpıp toplarsak y'ler birbirini götürecek. 3x eksi 2x x kalacak. Eksi 70 yaptı burası. 90 eksi 70'ten de 20 olarak bulabiliriz x sayısını.